Aşağısı Gemlik Otogarı. Şuralar Gemlik. Şurası Gemlik Körfezi, hemen arkada deniz var. Bu bölgeden otostopa geçiyorum. Celal Bayar'ın müzesine gitmek için. O yolda burası. Zeytin ağaçlarının arasından Narlı'ya gideceğim.
Başbakanlık yapmış. Atatürk'ün son başbakanı.
Tabii Atatürk'ün son başı, Cumhurbaşkanlığı, iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapmış.
Cumhurbaşkanlığı yapmış. Senatörlük yapmış. Ee, bir şey, evi bu. Bu işte.
İşte koskoca bu.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey bu. Başka bir şey yok.
Bir de evinin iki yüz metre ilerisinde mezarı var işte. Buraya defnedilmesiniz.
O mezarda sonra işte ölünce bu, bu, bu hükümetler yaptı yani.
Ee, evet evet.
O zaman Demirel falan vardı işte, Özal Özal falan. Yaptılar. Belki bunlara kalsa bunlar da yapmazdı.
Evet.
Adamın her şeyi bu işte. Tüm mirası. Şimdi her bir tane milletvekili yapıyor. Bir de bu Allah her tarafa.
Oo, neler yapıyorlar neler.
Her tarafa ya.
Saraylar şeyler. Bir belediye başkanının evleri var. Makam odaları var. Saraylara layık maşallah yani. Şimdi bunu nasıl açtırabiliriz amca?
Burayı burada görevli varsa
Şuradaki mi? Postane burası galiba değil mi?
burada, burada, burada burada görevli var.
Ha ya, iyi olur.
Umurbey Celal Bayar Müzesi, Umurbey Köyü gezisini tamamladım. Şu anda Gemlik merkeze doğru iniyorum. Gemlik merkezden de Şşt, sakin. Gemlik merkezden de Narlı köyüne gideceğim. Büyük Kumla, Narlı. Buralar genelde yazın daha çok hareketli olan, plajı olan yerlermiş. Evlerin bahçeleri, arsalar, tarlalar hepsi zeytin tarlası. Umur Bey'den de zeytin alışverişimi yaptım. Şu anda otostop çekmek için yürüyorum. Umurbey tepede şu anda Gemlik Körfezi'ne iniyorum yürüyerek. Gördüğüm her yer zeytin ağacı. Celal Bayar'ın doğduğu ev resmini çektim. Girişte videosunu da çektim. Yukarı sokakları, tarihi birkaç tane ev vardı. Onları da gezdikten sonra içeri girdim. Bir tane amcayla karşılaştım. O da bana tarihi bir mezarlığı gösterdi. Ondan sonra sohbet ettim. Celal Bayar'ın doğduğu evi gezebilir miyim dedim. O da bana evet gezebilirsin dedi. Beni P T T'ye, eski Umur Bey'in Belde Belediye binasına götürdü. Orada Cumhurbaşkanlığına ait bu müzenin yetkilileriyle görüştüm. Normalde tadilatta olduğunu söylediler. Alamayacaklarını, hatta Umur Bey'in kendi yerel halkının bile tadilatta olduğu için giremediği, diğer İstanbul dışından, İstanbul'dan yani Gemlik dışından, Bursa dışından gelen misafirlerin bile giremediğini söyledi. İstanbul'dan geldiğimi söyledim özellikle.
Ve bana kapıyı açtılar. Rehberlik yaptılar sağ olsun. Orada bir tane öğretmen bir hanımla da tanıştım. Yaşlı bir hanım. O da bana kitabını armağan etti. Gemlik'le ilgili ve Atatürk'le alakalı kitaplar, broşürler aldım. Celal Bayar'ın anıt mezarını ziyaret ettim. Kooperatiften de zeytin alışverişimi yaptım. Şu anda önce Gemlik merkeze, Gemlik merkezden de Narlı Köyü'ne gideceğim. Şu karşıda gözüken yer aşağısı Gemlik ve Gemlik Körfezi. Şu anda belki otostop şansını da kaçırıyorum ama hazır gelmişken bir tane zeytin tarlasına, zeytin bahçesine girmeden olmaz. Şurası Büyük Kumluca mı?
Hı hı, Büyük Kumla. Küçük Kumla, Büyük Kumla yan yana.
Haritadan baktığın zaman böyle küçük gibi gözüküyor ama şey büyükmüş yani. Büyük Kumla bayağı büyükmüş yani.
Yani ilçe olabilecek kadar büyük.
Evet.
Mudanya var karşıda. Trilye var.
Evet, karşıda Mudanya Trilye aynen.
Trilye mesela yaz kış işleyen bir yer.
Sürekli.
Yani duymuşsundur zaten.
Evet.
Menderes de geçer. Orası çok güzel. Hep eski zaten orası. Yani bizim buralar gibi yeni değil biraz daha.
Görebildiğim kadar zeytin ağacı, zeytin şeyleri gördüm.
Tabii komple zeytin orası. Gemlik zeytini o yüzden zaten.
İşte Fıstıklı dediğim yerde de hem zeytin ağacı var hem çam ağacı var. Kozalak. Oradan almış adını Fıstıklı diye.
Hmm, Fıstıklı oradan almış ismini.
Aynen.
Doğru.
Çam kozalaklarından almış. Eskiden Kürekçi köyüymüş.
Hmm.
Burası da Gemilik'miş. Gemlik.
Hı hı.
Gemilik yeriymiş. Bizim köyde Kürekçi köyüymüş. O gemilere kürek çekiyorlarmış.
Kürek çekiyor. Kürek çekiyorlar.
Sonra işte çam ağaçlarından falan Fıstıklı'ya dönüyor.
Evet.